Yay ve yükselen yaylar için 7 yıl sürecek Uranüs ikizler geçişi neler getiriyor onu konuşuyoruz bu videoda. Ve bu defa seni büyütecek şey büyük hayallerin değil, küçük alışkanlıkların olacak sevgili yay. Günlük düzenin, bedenin, çalışma şeklin, hatta sabah kaçta uyanıp ne yediğine kadar her şeyi değiştirebilir. Sen hep uzakları sevdin, yolları, vizyonları, yüksek fikirleri ama Uranüs şimdi sana şunu soruyor. Peki her sabah o fikrin için ne yapıyorsun? Bu 7 yıl boyunca düzenden kaçamazsın. Ama eski düzende seni taşımaz. Uranüs seni yeni bir yaşam sistemine çağırıyor. Daha esnek, daha zeki, daha sade. Gündelik hayatına teknoloji girebilir, işini dijitalleştirebilir, uzaktan çalışmaya geçebilir ya da tek bir fikirle tüm iş modelini değiştirebilirsin. Rutin sandığın şey senin devrim alanına dönüşüyor ve arkada Plüto Kova 3. evinde zihnini yeniden yapılandırıyor. Kelimelerin keskinleşiyor, düşüncelerin sadeleşiyor. Artık dağınık bilgi değil, derin anlam peşindesin. Her cümlen yaptığın işle etki edecek. Bu dönem bir fikri eyleme dökme zamanı. Sadece konuşmak değil, çalışarak büyüyeceksin. Ve şunu unutma, bedenin de bu dönüşümün bir parçasıdır. Artık ruhunu taşımayan alışkanlıklar sana yük gibi gelecek. Uranüs seni hayallerinle değil, büyük disiplinsizliklerine ayna tutarak dönüştürecek. Ve sen bir yay olarak ilk kez özgürlüğün ne kadar düzenli olabileceğini fark edeceksin. Ve unutma, gerçek yolculuk uzaklara gitmekle değil, her sabah nereye uyandığını bilmekle başlar sevgili yay.